Bakın. Ay, iyi. Selam çocuklar. Bugün Niloya'nın oynaması için ona bir oyun hamuru yapacağız. Çünkü Niloya'nın bütün oyun hamurları kurumuş. Hadi şimdi Niloya için beraber bir oyun hamuru yapalım. Arkadaşlar, bunun için gerekli malzemelerimizi size söylüyorum. Un, tuz ve su. Bunu evde siz de yapabilirsiniz. Önce unumuzu koyuyoruz. Evet. Sonra koyduğumuz unun yarısı kadar da tuzumuzu koyuyoruz. Evet. Aa, yağ da koymamız lazımdı. Unuttum. Hemen alıp geliyorum. Bekleyin. Evet, ben gittim. Hemen yağımı aldım. Ve buna birazcık da yağ ekleyeceğiz. Arkadaşlar, bu doğal bir oyun hamuru. Sağlığa zararlı değil. Evde sizler de yapabilirsiniz. Birazcık su koyalım ve bunu karıştıralım. Böyle olmayacak arkadaşlar. Ben buna elimi sokacağım. Ay, bu çok cıvık bir oyun hamuru oldu. Galiba suyunu fazla döktük. Un getirmem lazım tekrar. Arkadaşlar, siz böyle yapacaksınız, bakacaksınız. Elinize yapışmayacak kıvama geldikten sonra oyun hamurunuz hazır demektir. Ben şimdi birazcık karıştıracağım. Eğer ki elime yapışırsa gideceğim, tekrardan un getireceğim. Ve bu oyun hamuru buzdolabında bir ay kadar dayanıyor çocuklar. Asla bozulmuyor. Sanki çok cıvık. Yo, olmuş gibi de. Bakalım, birazcık koyalım böyle. Arkadaşlar, ben buna birazcık daha un koyacağım. Birazcık cıvık oldu sanki. Unumu aldım ve geldim. Şimdi unla beraber bunun kıvamını getireceğiz. Birazcık böyle karıştırmamız lazım. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir oyun hamuru oldu. Diğer videomuzda oyun hamurlarımızı renklendirelim mi çocuklar? Ne dersiniz? Bence mükemmel bir fikir bu.
Evet. Çok güzel olmadı mı? Çok güzel bir oyun hamuru. Ele asla yapışmıyor ve asla bozulmuyor. Şimdi burada bir tane hamburgerimiz var. Ama hamburgerimizin içinde bir malzememiz eksik. Bakın, soğan halkası yok. Olduğu yeri açalım ve bununla soğan halkası yapalım. Böyle buralarından keselim biraz. Evet. İşte soğan halkamızı hamburgerimizin üzerine koyalım. Ve köftemizi de koyalım. Peynirimiz ve ekmeğimiz. Bakın. Ay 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 ay, döktük hepsini. Tekrardan koyalım. İşte arkadaşlar, çok lezzetli bir oyun hamuruyla hamburger yaptım. Arkadaşlar, videomuzu beğendiniz mi? Bence siz bu videoyu çok beğendiniz. Çünkü bu videoyu izledikten sonra hemen mutfağa koşup siz de oyun hamuru yapacaksınız eminim. Oyun hamuru yapmak isteyen çocuklar kanalımıza abone olsunlar. Hoşçakalın.